Herkese merhaba. Sınavda kesin soru gelebilecek yerlerden bir tanesindeyiz. Grupla psikoterapinin ya da grupla psikolojik danışmanın basamakları. Arkadaşlar toplamda dört tane basamak vardır. Bir tanesi başlangıç, geçiş, eylem ve sonlandırma basamağı. Bu basamakların ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Bu basamakların içeriğini bilmeniz gerekiyor. Bu basamaklarla alakalı analitik e, bağlantıları kurmanız gerekiyor. Şimdi biz sizinle birazdan bunları yapıyor olacağız. Grupla psikolojik danışma bütün danışma süreçlerinde olduğu gibi belli basamaklardan meydana gelir. Ama ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bütün ilişkilerde aslında hemen hemen bu evreler var. Yani e, duygusal bir ilişkide eşinizle, sevgilinizle aynı şekilde süreç ilerliyor. Bir grup, hani arkadaşlık ortamında da benzer süreçler ilerliyor. Bir iş ortamında insanlar arasında benzer bir süreç ilerliyor. Dolayısıyla da aslında ilişkilerin dinamiği ister bireysel olsun ister grup olsun çok da fazla değişmiyor. O yüzden grupla psikolojik danışmanın basamaklarını hayata entegre etmeye çalışın. Yani hayatınızda yaşadığınız arkadaş gruplarınızla olan ilişkilerinizi düşünün. İş ortamında iş arkadaşlarınızla yaşadığınız ilişkilerin dinamiğini düşünün. O zaman çok daha kolay olacaktır diyoruz. Şimdi birinci basamak başlangıç basamağıdır. Arkadaşlar başlangıç basamağı aslında tanıma evresi olarak karşımıza gelir. Yani grup üyelerinin birbirlerini tanıdığı evre olarak düşünebilirsiniz. Burada neyi amaçlıyorum ben başlangıçta? Yani grup üyeleri birbirini tanısın, insanlar tanışsınlar. Mesela bu bizim için bir ders anlatma sürecinde de benzer. Ben bir sınıfa giriyorum, ilk defa ders anlatıyorsam tek tek insanları işte tanımaya çalışıyorum. İşte nereden mezunsun? E, sınava girdin mi daha önce? Neler yaptın? Çalışıyor musun? İşte anan nereli, baban nereli? Annen yalnız, annen <laughs> nereli? Bu nasıl bir şive ya? Bursa şivesinden nereye döndüm ben? Annen nereli, baban nereli?
Hocam şey mi, Karadenizli mi öyle konuşuyor?
Vallahi bizimkiler Selanik, babam Bursa. Ee, anam, annem <laughs> Selanik, babam, babam da Bursa. Bu Karadeniz'e mi düştü? Ben çok mu seyahat ettim? Dilim mi dolandı? Çok mu uyumlandım? Bilemiyorum ama mesela sorarım işte bunları yani. Velhasıl, velhasıl başlangıç evresi kesinlikle ve kesinlikle ne olacaktır? Beklentiler öğrenilir, kurallar tanıtılır. Ee, mesela liderin burada daha hani daha yönlendirici olduğunu görüyoruz. Mesela arkadaşlar bakın kurallarımız bu. E, herkese kurallara uyma konusunda bir e, işte sadakat bekliyoruz. Grup da kurallara uyacağına dair bir teminat sunar. Herkesin tabii birbirini tanımadığı bir ortamda hani orada bir sosyometri yapsak kim bilir ne çıkar e, ki hani yapmak da zaten anlamsız olur.
Ama ilerleyen safhalarda grubun dinamiği değişecek. Yani öyle düşünün. Ee, burası önemli. Davranışsal hedefler belirlenir. Bakın başlangıç aşamasında belirlenen davranışsal hedefler terminasyon yani sonlandırma basamağında değerlendirilir. Davranışsal hedef konulur üyeler tarafından, sonra bunun değerlendirmesi yapılır. Anksiyete çok yüksektir. Yani şöyle düşünün, mesela biriyle tanıştın, çok hoşlandın. Ondan sonra hani hep diyorum ya ben, aşkın içinde anksiyete vardır. Aşk biraz O K B'dir yani, hakikaten öyle bir şeydir. Çünkü O K B'deki semptomlarla aşık olduğumuzdaki semptomlar neredeyse aynı. O yüzden de orada yaşadığın kaygıyı düşün mesela. Yani Allah kalbin çarpıyor, ya hakkımda ne düşünür, ay şunu mu giysem, ay böyle mi yapsam, saçımı toplasam mı, salsam mı, bıraksam mı bilmem ne, şunu mu konuşsam, bunu mu söylesem falan. Dolayısıyla da o anksiyeteye benzer bir şey grubun ilk basamağında da ortaya çıkar. Grup üyeleri gergindir. Dındırı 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 dındın. Ne olur orada? Çünkü hani şey gibi güvensizlik de var. Nihayetinde oraya bir dertle de gitmişsin yani. Hani bir, bir sıkıntı da var ortada yani. Ya ulan geldik buraya ama şuradaki de bana bir ters ters baktı. Şunu da hiç sevmedim ha. Ay fesat falan. İçimizden konuşuruz da konuşuruz. Başlangıç aşamasında o yüzden anksiyete yüksektir. Başkalarını düşünürsün, grup liderine takılırsın, o olur, bu olur, şu olur. Anksiyetemiz biraz tavandır. Ve e, bu basamakta grup liderinin ortaya koyduğu e, tavır çok daha baskındır. Yani bakın şurada bir şekil çizdim. <clears throat> Bu lider, bunlar da üyeler. Dolayısıyla da bakın herkes doğrudan lidere bağlıdır. Etkileşim lider aracılığıyla gerçekleşir. Yani etkileşimde aslında o temel etkileşimi sağlayan kimdir? Teşekkür ederim. <laughs> Temel etkileşimi sağlayan kimdir? Liderin kendisidir. Ee, birinci aşama yani başlangıç aşamasının kafanızda netleştiğini düşünüyorum. Yani biriyle tanıştın öyle düşün yani. Ya da bir grup olarak düşün bunu artık. İkinci aşama arkadaşlar geçiş basamağıdır. Burası en problemli evrelerden bir tanesidir. Bak üniversite başladın, üniversite birinci sınıftasın. Yazık şimdi pandemiden dolayı bunu yaşayamıyor insanlar ama üniversite birde sınıfa girdiğimde ben demiştim ki bu ne ya? Ne yapıyor bu insanlar burada? Türkiye'nin her yerinden insan gelmiş, türlü türlü insan var.
İkinci basamak, yani üniversitenin ikinci yılı böyle biraz şeydir, gergindir, hararetli bir evredir. Yani çünkü neden? Aslında grup üyeleri birbirlerini tanır ama e, dirençler artar. Ve bakın eğer bu evrede geçiş basamağında direnç kırılamazsa grup orada kalır ve ilerlemez. O yüzden direncin bir şekilde aşılması gerekir. Güven tam olarak da sağlanmamıştır. Yani yan tarafta oturan arkadaşına ay bu da iyi bir kıza benziyor ama bilemedim ha, üf, tam da emin değilim yani. Ay o dedikoducu biraz falan. Tam olarak güvenememişizdir. Ama sana geldiğinde böyle bir şey olduğunda a, tabii yardım ederim de diyebilirsin. Kafalar karışıktır. O yüzden insanların dirençleri söz konusudur. Üyelerin kendini daha zor açtığı bir aşamadır. Yani çünkü birazcık daha tanımanın da verdiği, yani ha demek bu böyle böyle düşünen bir insan diyerek anlatacağın ve paylaşacağın şeylere kendi kendine sansür koyabilirsin. O yüzden de bu, bu anlamda da dirençli bir evre. Grup liderinin burada yapması gereken şey grubun kaynaşması için alıştırmalar yapmaktır. Yani etkileşimli e, egzersizler olabilir, alıştırmalar olabilir. Bunları kullanarak grubun kaynaşmasını sağlaması gerekiyor. Şimdi bakın, e, neden böyle işte ne bileyim mendil kapmacı gibi oyunlar var. İlkokulda çok oynardık mesela. Grup halinde oynanan oyunlar insanların birbiriyle olan ilişkisini, iletişimini arttırır. Dolayısıyla da e, bu tür çalışmalar, yani birbirine destek çalışmaları güzeldir. Yıllar önce bir şirkete danışmanlık yaptığımda e, neydi o ressam ya? Bedri, Bedri Baykal, Baykam. Neyse işte yani sürçülisan olduysa affola ama Bedri Baykam olması gerekiyor. Onun da katıldığı bir etkinlik olmuştu. İşte şirket çalışanları, ressam Bedri Baykam var. Ondan sonra işte önlükler giyiliyor falan ve herkes ortak resim yapıyor mesela gibi. Çok güzel çalışmalar bunlar. Bunların gerçekten arttırılması gerekiyor. İnsanların bir arada bir şeyleri daha iyi yapabilmesi için. Az önce de söyledim, direnç yoğun ve direnç kırılamazsa bir sonraki aşamaya geçilemez. Irvin Yalom'sa e, bu direncin, grup içerisindeki bu çatışmanın besleyici olduğunu söyler. Der ki yani aslında evet grup üyeleri arasında böyle bir hararet vardır ama e, bu hararet de iyidir yani. Arada böyle bir ateşin yükselmesi de gerekebilir der. Grubun dinamiğini daha canlı tuttuğunu söylüyor Irvin Yalom. Transferans bu evrede yaşanır. E, transferans Ya da karşı transferans da olabilir. E, bu transferansları grup e, terapisinin hayrına kullanmak önemlidir. Yani grupla psikolojik danışmayı daha iyi bir noktaya getirebilmek için transferansın ve e, karşı transferansın çalışılması gerekir diyoruz. Yine geçiş basamağının bir özelliği arkadaşlar, değerler sorgulanır. Hani az önce başlangıçta kurallar koymuştuk ya, başlangıçta koyduğumuz kurallar bir acabalar falan orada yükselebilir ve problemlerin aslında çözüme kavuşturulması gereken bir evredir ama çözülemezse zaten grup ilerlemez. Üçüncü aşama eylem aşamasıdır. Aslında bu grubun olgunluk evresi olarak da düşünülebilir. Çünkü artık insanlar birbirini tanır. Yani ben şimdi Etrabe'yi tanıyorum. Etrabe iyisiyle kötüsüyle artık benim kabulümdür, değil mi? Aynı şekilde ben de öyle. O yüzden de hani insanları olduğu gibi kabul edebilme gücü bu basamakta sağlanır. Bu da zaman gerektiren bir şeydir. Yani bir insana baktığında, yani bu ilişki, duygusal ilişkilerde de böyle. Yani birinden hoşlanıyorsun. Vallahi her şeyiyle kabulüm dediğimiz o ilk görüşte çılgın aşk denilen bir şey yok aslında yani. Orada ne var? Zaman içerisinde diyorsun ki ben bu adamı seviyorum. Bu adamın bu özelliği var. Kötü. Evet kötü. Ama ben bunu da seviyorum. Ya da ben bunu da bir şekilde kabul ediyorum. Çünkü bu ona ait bir özellik. O yüzden de insanları değiştirmeye çalışmıyoruz burada. İnsanları kabul ediyoruz. Farklılıklara saygı duyuyoruz. İnsanların kendi öznelliğine saygı duyuyoruz. İnsanların kendi konfor alanlarına saygı duyuyoruz. Bu öyle bir evre. Grup üyeleri arasında güven artık bir zahmet tesis edilmiştir. Yani ben biliyorum ki sırtımı döndüğümde artık arkamdan iş çevirmiyordur yani. O yüzden de e, grubun birbirine güven sağlaması grubun daha iyi bir şekilde, daha motive bir şekilde ilerlemesini de sağlayacaktır. Grubun güveninin tesis edilmesiyle birlikte üyeler arasındaki ilişki artar ve terapötik e, yani iyileştirici güçler ortaya çıkar grupta. Grup artık gerçekten kendine ve başkalarına yardım veren bir yapı haline dönüşmüştür. Yani kendini iyileştiren bir makineye dönüşmüştür aslında grup. Savunma ve direnç azalmıştır. Hani mesela önceden, şimdi bakın bazen şu oluyor insanda. Mesela ay saçım şey olmuş. Ee, biri sana, çok tanımadığın bir insan sana haklı bir şey bile söylese bazen defans gösteriyorsun. Ama tanıdık biri sana bunu söylediğinde ben dikkate alırım ya, oturup dinlerim yani. Evet ya, bunu sen söylüyorsan bir şey biliyor olabilirsin, bir şey görmüş olabilirsin derim. O yüzden de bu önemli bir şey. Ee, artık lider Üyelerin birbiriyle olan eksik kalmış, yarım kalmış, tamamlanmamış olan ilişkilerinin de tamamlanması için çalışmalar ortaya koyar. Üyeler artık lider aracılığıyla değil, doğrudan aracısız iletişimde bulunurlar. Yani birbirleriyle de karşılıklı e, sohbet içerisine girebilirler. Lider pasiftir, üyeler aktiftir ve lider sadece geri bildirim verir. Şurada bir şey görüyorsunuz. Lider burada, üyeler liderle ilişki halinde hepsi. Ama bakın üyeler de birbiriyle ilişkili. O buradan, şu şuradan bilmem ne. Bu önemli bir şeydir diyoruz. Artık eylem basamağı bizim için çünkü bir e, olgunlaşma, tedavi edici bir evredir diyebiliriz. Ve son basamak gençler. Son basamak aşama dört sonlandırma basamağıdır. Yani terminasyon dediğimiz basamaktır. Terminasyon basamağının en önemli özelliklerinden bir tanesi regresyondur. Ayrılık anksiyetesi, regresyon, gerileme, yani regresyona bağlı olarak da bazı çözülmeler yaşanabilir. Geçmişte var olan çatışmalar yeniden su yüzüne çıkabilir. Ha, sen bana bunu yapmıştın falan. Hani bir laf var ya, insanlara en çok ayrılık anında tanırsın. Karı kocalar boşanırken çirkinleşir ya bazen. Yani çok özür diliyorum ama çok buna benzer şeyler yaşadık yani. O ayrılık anındaki tavırlar aslında <laughs> insanların gerçek tavrıdır. Yani bak bakıldığında diye düşünüyorum. Ve e, o sonlandırmayla birlikte, regresyonla birlikte bilinç dışındaki saklı kalan, üzeri örtülen her şey de açığa çıkmaya başlar. İnsanların bastırdığı birbirine öfkeleri, arzuları, istekleri, her şey açığa çıkar. Biri ağlayabilir orada köşede, ay bitiyor artık ayrılıyoruz diye. Öbürü der ki zaten şuna gıcık oluyorum, sen bana şunu yapmıştın diye bir kavgaya tutuşabilir. Farklı insanlarda farklı bir şekilde bu sonlandırmanın yansımalarını görürsünüz. Ama aynı şekilde ilişkilerde de böyledir. Yani birinden hoşlandın, güvendin, her şey harika, işler yürümedi. Ayrılık zamanı geldiğinde çıs, buraya <laughs> efekt koy etrafa. Zın, zın, kılıcını alır, tamam mı? Başka bir şey.
Hocam neden değişiyorlar karşılıkları zaman? Hiç görmediği yüzünü görüyorsun yani.
Neden biliyor musun? Öfke insanın gerçek karakterini ortaya çıkartır.
O yüzden de insanlar,
Peki insan öfkelendiği zaman bir tek ağlıyorsa?
o da onun karakteridir. Yani, yani duygusaldır, daha içine dönük bir insan olduğunu gösterir. Ama e, ayrılık insanları regrese eder. Son, yani sonlanan her şey insanı regrese eder, öyle düşün. E, dolayısıyla da okul biterken, mesela mezun olurken de benzer bir şey yaşarız. Mezun olurken kep atma töreninde ben ağlamıştım mesela yani. Aa işte bitiyor artık, üniversite yıllarım bitiyor, aman Allah'ım <laughs> falan diye. Ya da mesela ne bileyim eşinden boşanan bir insan da her ne kadar ne olursa olsun gene de bir insan regresi olur yani. Bazılarında bu saldırganlık oluyor, bazılarında öfke oluyor, bazılarında işte ağlama oluyor, daha duygusal tepkiler oluyor. Ama e, ayrılıkta evet insanlar bir şeyleri daha fazla, daha net bir şekilde ortaya koyuyorlar diye düşünüyorum. Evet, şimdi bu kısmı tamamladıktan sonra bir de grup psikolojisinde kullanılan bazı yöntemlerimiz var. Aslında bildiğiniz yöntemler arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi onaylama yöntemi. Grup üyelerinin birbirlerinin söylediklerine kabul tepkileri vermeleri anlamına geliyor. Dolayısıyla da onaylama e, tabii ki önemli. Yani birbirimizi dinlediğimizi, aktif dinlediğimizi, birbirimizle paylaşım halinde olduğumuzun bir göstergesi. Duyguları yansıtma. Bazen grubun içindeki üyeler e, anlattıkları duyguları daha muğlak ve daha belirsiz sunduklarında grup üyeleri bu duyguların daha netleşmesi ve e, şeffaflaşması için destekte bulunabilirler. Yorumlama. Aslına bakarsanız e, grup üyelerinin anlattıkları durumla, hikayelerle, geçmiş yaşantılarıyla bugün arasında ilişki kurabilme yeteneğidir. Açıklama dediğimiz bir yöntem var. Açıklama saydamlıktır aslında. Yani saydam bir şekilde ifade etmektir. Hani grup üyelerinin anlattıklarını, paylaştıklarını saydam bir şekilde ifade etmeleri anlamına gelir. Bazen grup gruptaki bir üyenin anlattığı şeyi tercüme etmek gibidir. Yani hani mesela Esra Bey bana bir şey anlattı. E, atıyorum bir, bir arkadaş anlamında diyorum ki hani şunu mu demek istedin ya da hani şöyle mi ifade etmek istedin şeklinde bazen şey yapıyoruz. Özetleme, grup üyelerinin anlattığı şeyleri toparlama, soru sorma, yani soru cevap çok önemli. Açık uçlu kapalı uçlu soruları kullanmak e, çok önemli çünkü e, daha birbirimizi iyi anlamamızı sağlıyor. Hani benim hep söylediğim bir şey var ya, varsayma, soru sor kardeşim. Varsayarak olmaz, soru sorup teyit etmen gerekiyor.
Yüzleştirme, hep söylüyorum, yani e, grup üyelerinin bağdaşıklık ya da tutarlılık düzeyini ortaya koyar. Dolayısıyla da biz söylediklerimizle yaptıklarımız arasında bir çelişki içindeysek bunu grup üyeleri birbirine yüzleştirme yoluyla sunabilir. Destekleme, grup üyelerinin birbirini manevi anlamda desteklemesi. Yani hani özellikle böyle alkolizm gibi konularda çok daha önemli hale geliyor. Dolayısıyla da birbirlerini manevi anlamda destekleme, yanındayız mesajını vermektir. Ve son olarak da bilgi verme, belli konularda bilgilendirme yapmayı anlatan bir yöntem ya da tekniktir. Böylece önemli bir kısmı tamamladık. Umarım kafanızda artık çok daha nettir burası. Ee, şimdi tedavi edici etmenlerle devam ediyor olacağız. Yine soru çıkan bir yerle devam ediyor olacağız. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.